Evet herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Yanımda Aras var. Hoş geldin Aras. Ya var ya bana power... Aa. Abi benim mouse deli. Dın dın dın.
Asla.
Sence bu kask mı iyi, kafandaki kask mı iyi, elmas kask mı?
Elmas tutak gitsin ya. Adam bize geliyor.
Ah. Gelme, düşüyordum.
Düşme bak. Gidek mi?
Gidek mi?
Bak onlar da onlara yol yapıyor. Kile atarız.
Dur dur dur, ben yapacağım.
Aa ok sıkıyor, ok sıkıyor, ok sıkıyor.
Motherfuck çık.
Dur, o yol orada birleşip kalsın sonra. Bunlar kapışınca gideriz.
Tamam.
Ok sıkacaklar galiba. Abi bu adaya herkes şey yaptı lan.
Abi arkaya baksana. Ortaya bak.
Biliyorum oğlum, herkes şuraya geldi.
Ortaya baksana bir.
Evet. Dalak mı lan? Ya, kaç kaç sana ok sıkıyor.
Dalak mı lan?
Oğlum şimdi hepsi bekleyip ilk dalan kim olacak?
Abi geliyor.
Oltam var.
Benim de. Benim de.
Su koydu arkamda. Ben senin bir suyunu kapatayım da.
Benim de.
Sen gir. Aha kapattım.
Aa.
Oh. Gitme gitme.
Geberiyordum. Bekle şu rejene basacağım.
Dur dur sandım var ya.
Ben de.
Oltalıyorum ben.
Aa gelme. Aa sıkıyorlar.
Lan abi yandan kar topu attılar ya.
Aa ben de geberdim.
Ben suya tutun.
Aa da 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 yardım.
Suya tutun oğlum. Arda suya tutun.
Aa. Aa, aa, tutuldu.
Abi ben yanlış suya tutunmuşum kapanan suya.
<laughs> Ben de yanlışlıkla kafadan suya tutundum.
Hoppala.
Oğlum ben düşmüyordum. Kendim düştüm ha bilerek. Abi adamın adı Godzilla lan.
Ben kapanan. Shift bas shift. Görmesinler bizi.
Sen Godzilla ne biliyor musun?
Evet şeydeki. O Mobzilla lan.
Ha, Godzilla da varmış.
Ha. Hadi Arda yukarıda ikili takım.
Abi oğlum ben sudan şey öldüm. Sudan öldüm ben.
Golları.
Sen boğularak ölmüyor musun oğlum?
Yok benim kafam dışarıda olduğu için. Arda shift bas.
Sen kafan dışarıda mı?
Bunlara geldik. Bunlar bizi kesecek.
Aa.
Kapışıyorlar.
Aa düştüm aşağı.
Aman abi kıyla bana atarım abi. Öldün mü?
Abi ya öldüm.
What the fuck?
Dermişim, suya tutundum son anda.
Abi tek kalan adam Mobzilla mıdır nedir?
Abi suyu kapatma kesin. Sakın suyu kapatma.
Kapatmıyorum. Adam geliyor yine.
Aa geberdim. Aa düştüm.
Bu adamla tek videodasın değil mi?
Evet.
Bu adamla teki tek kaldı kesin.
Abi Godzilla dedim. Godzilla'nın profil resmine baksana.
Oha.
Aynı bir Godzilla. Abi ben buradan çıkamıyorum işte. Ha, çıktım.
Çık ters sana. Al oğlum al şunları al, giyersin ihtiyacını.
Ben şu elmas kol.
Adam geldi.
Gelme, gelme, gelme. Gelme, gelme.
Çık çık yaptı.
Yes, GG, GG, GG.
Eser.
Evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like ve yorum atmayı unutmayın. Like ve görüşmek üzere.